Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG kontrol ayarlarımı size göstereceğim. 6x X play'imiz tıklıyorum. Şimdi 6x böyle. 6x 3x'e çekip göstereyim bir de. Böyle. Tamam. 4x düzgün yerde tutarsanız tutturuyor. Bakın gördüğünüz gibi. Tamam. 3x. 3x çok seviyorum. Biraz yana kayıyor ama olsun. Güzel yine de. Şimdi en sevdiklerimden biri lazer. Biraz böyle yanlara doğru gidiyor ama jiroskopu düzgün kullanırsanız hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Sniper bakalım. Sabit gidiyor bu arada. Bakın. Bir de şöyle bir iki tane böyle güzel atış deneyeceğim, bekleyin. Şöyle. Ayar kaçırdım. Şimdi. Oldu. Çok güzel oldu. Oy. Ben vurdum. Tamam. Bunları sonunda kaçıralım. Şöyle bunları da deneyelim. Yine de iyi, yine de iyi. Şimdi arkadaşlar burada ayarlarımızı gösteriyoruz. Bu arada sesli şey yaparken fark ettim. Biraz sıkıntılı. Çok kusura bakmayın. İlk defa yaptığımdan dolayı biraz bilgisizim bilgisayarda da bir. Bu seferlik böyle olsun. Şöyle ayarlarımızın hepsini gösteriyorum size. Tamam. Bu arada jiroskopunuz açık olması çok iyi olur ki kontrol etmeniz daha iyi olur. Böyle grafik ayarları, kontrol ayarları en değişik yerde. Biraz bekliyorum burada bu arada. İki nedeni burada durdurabilirsiniz düzgün bir şekilde. Heh, tamam, birazdan aynı. Ya paylaşıyorum. Bu arada burada paylaştığım kodlar falan hepsi yorumlar kısmında olacak. Ne yorum ya? Açıklama kısmında olacak. Tamam, hassasiyet ayarı herkesin istediği bu arada. Devam ediyoruz. Şimdi şurada da 4 parmak vardı aslında. 4 parmak. Geri kalan her şey de böyle yani. Ben şimdi bu videoyu paylaşmadan önce söyleyeyim. Sesleri biraz değişik gelebilir, kusura bakmayın. Çünkü bu benim ilk defa söylediğim gibi bilgisayarım ve görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki günde görüşürüz. Bye.